Direkt 60'lara karşıya.
Oha.
Vur. 70'te vur, her şeyi vur. Biz vuramayacağız ki arkadan.
Ya elimi düşürme be.
Vur. Aynen öyle. Ben stop stop şimdi Palaska.
Attım onu. Şu içinde Cooper M var ya, kes şunu.
Evet Cooper.
İlk iki sende, giriyorum. Hazır.
Giriyorsun da oraya nasıl? Oğlum çok uzak lan nasıl?
Küçülüp ama küçülüp.
Ne var küçülüp ama.
Ya gel 2 kill bak.
Deneyeceğiz ya.
Hadi gel.
Expeliriz en fazla.
Herkes ölen pres ok.
Evet.
Direkt kan karşı 60'larla. Vur.
Bastım on.
Her şeyi vur.
Değil mi dağıttım? DC oldum ama.
Lan ne yapıyorsunuz?
DC oldum.
Kaç attı bana sikeyim.
DC oldum.
Böyle boğuk boğuk geliyor bunların sesi. Mahmut'un da öyle.
Ben bilerek sessiz konuşuyorum.
Şişman kardeşim,
Direkt koş karşıya 60'larla vur onun önümüze koş. Direkt 60'larla karşıya. Vur. 70'te vur.
Ne yapıyor bunlar?
Burada piknik mi yapıyoruz ne?
Niye bekliyorsunuz siz?
Ama yine de siz bilirsiniz.
Tekle şunu, tekle tekle tekle.
Keselim mi beyler? Koş koş koş. Direkt 60 kanka 60'larla koş olana vur. Sonra adım En sola doğru yürü 70'larla ileri.
Restleri yok oğlum bunların.
Sola vur. Lerine olursa oraya. Öldüler.
Bir geç at.
Hemen Z Z Z Z şimdi kes. Bekle. Şimdi 4 yürü bak, 4 yürü direkt okçuları 70'lerle karşıya. Vur. Sonra bir daha adım 60 vuracağız. Koş. Direkt 60'larla karşıya.
Ulan kür atıyorum, ice geliyor.
Lerine o da vur.
Anam yekte, bastırmalar denkte, ne olursa olsun delikanlılıkta. Yekte yavrum yekte, bastırmalar denkte, ne olursa olsun delikanlılıkta.
Geliyor bak, bekle olarak ki. Ne atacağız? Saf geri gel. Atsın linkini. Tamam geri gel. Döşmüş tane 70'lerle vur.
Yaşlı
Her şey vur.
Sen kürü inşallah.
Ama ölmemen lazım işte ya.
Yaşlı ne oluyor yaşlı?
Aslında bir Moskova için.
Adam ne yapsın oğlum? Onur'un elini düşürdüler. Her zaman da çocuğa yüklenmeyin siz de bu kadar.
Bir daha şey sağ kule var. Sağ kule. Gel Magi Park beni gör, beni gör, beni. Tam solumuzda geliyor. Bakacağız artık hangisine.
Hangisine vuruyoruz?
Direkt önümüze karşıya 60'larla vur. Hemen FR 5'te vur. Sonra sola döneceğiz bak. Hemen sola 70'lerle gelişine vur. Hemen lerine o da vur.
Güzel sahne.
Lauren'in alsana.
Kim var?
Simple. Simple Lauren'ini al.
Aldım.
Koş. Güzel güzel görmediler. Direkt kanka 60'larla vur. Sonra hemen yürü. Yürü.
Yok nesin lan sen?
Hemen karşıya bak, karşıma gileri gördük.
ama adam ölmedi. Nasıl He, süper atmış.
Direkt 60 kanka. Önüne 60'larla okçulara vurur. Sonra LR 60 vur okçulara.
Bir an sağa görmedi.
Aynen ben de öyle sandım. Sonra koş karşıya 70'lerle koş. Büyümüşün oraya bak. Stop verip geç.
Ben de öyle sandım.
Direkt karşıya koş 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 koş.
Neydi?
Direkt devam et. Direkt 70'lerle vur. Kim lan FR 5'ti?
Sen.
Yo.
Ben de
Hıs yaptım sadece, güldüm yani şey.
Organize işlerdeki Saruhan gibi mi? Hıs hıs.
Aynen öyle oldu.
Dip işte başta
Devam et. Evet devam et devam et. Ben diyorum ben diyorum bak ben diyorum. Uf önümüze
Sola bak.
Sol geliyor ona göre.
bak direkt 60'larla.
Bak.
Vur. 70'te vur her şeyi vur.
Ben sola sab attım Onur.
Bastım o.
Her şeyi vur.
Kör.
Onu da bastım. Öyle güzel sab yediler ki.
Şimdi kaçtık yaraydık. Hera
Canınız gitmedi bile.
Kör atın biriniz.
bir kör atsın.
Aldım ben presleri.
Laka aldım. Kanka bunları keselim direkt. Direkt hangi Lerine olsun gelişine koş. Hatta koş sonra koş Lerine karşı. Yaklaş geri çık çık geri.
80 mi aldı lan onlar? Evet.
Arkana direkt kanka tekrar Lernova. Vur Lernova. Vur 60 milyon.
Kör attım ben.
Kör.
Her şeyi vur.
On bastım.
Galiba 80 almışlar.
Aldı aldı. Bastım o.
Bayağı almışlar. Hera'yı keselim ama. Hera bak Hera lan yeter la Simple.
Hadi lan o.
Aldım ben Simple.
Ya nasıl oğlum,
Ben Simple aldım. Devam et.
Can çekişti lan herif.
can çekişti adam lan.
Harbi can çekişti. Hera'yı çöktük kanka Hera.
Ben işte oyunda attım arada sana.
Doğru doğru.
Restoresi.
Da işte ne bileyim. On bastım.
Hera'dayım.
At basmadım.
Hera amına koyayım.
Bastım seni tekine.
Bage'ini kaldıramazsın bak, on bastım.
Atamadı hala. Hala kaldıramadı. Şimdi kaldırdı.
Bastım grubu.
Öldü ama.
Öldü. Direkt lan Nova at Nova at açıl Nova vur.
Meşteyim. Meşteyim. Meşteyim.
Restore.
DB'li o. DB'li o bak.
Meş öl.
Bende abi 3-5 tane var yok.
Meş öldü Priest'teyim.
3 var ben de zıpladım işte Hera.
Heradayım. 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 Gel.
Tekme attım hocam.
Hera gel. Hera gel. Hera gel. Yanımda. Helal lan Simple.
Bastım grubu. Bas o.
42 güzeldi.
DB'li.
Öldü.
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 CC geçsene Askot sağda şeyin dibinde.
Evet.
Bertut'tayım.
Öldü. Hemen neredesin lan?
Kes şimdi.
Sancho.
Koş koş koş. 4 kule ortaya koş. Devam et. Önüne yürü. LR60'larla devam et. Devam et. Devam et. Devam et. LR60 hazır. İleriye doğru. Vur LR60. Vur 60 70.
Gelir mi Hil? Allah belanı vermesin.
Uyudu lan Tombik. <laughs> NP'ye bak. Donatım.
Ahmet NP alamadı.
Neye bakıyordu acaba? Neyle ilgileniyordu?
Allah.
Simbi.
Direkt içeri doğru kanka.
Ona da vur.
Vur vur. Bile vur.
Diğer bir DB'li.
Evet, sarı pelerinler.
Diğer bile vur.
Atma oku atma.
Nova.
70'lerle vur. 60'ta vur.
Görmüyorlar.
Yekte anam yekte, bastırmalar denkte.
Direkt karşı sudaki eziklere bak koş. Direkt kanka 60'larla. Vur. Tek 60'lar adımla bak karşıya 70 vuracağız koş. Direkt karşı 70'lerle suya doğru magelere koş koş. 70'lerle köşeye sağ sağlı. Vur. FR 5'te vur körüm. Görmüyorum onu sikeyim.
Yere
Bana
Anan avradını.
vurdu.
anan sikeyim.
Götümüze Raptor girdi.
Düş aşağıya koş. Mageleri 70'lerle.
Simple'a basayım sağdan.
Vur. Hemen arkasına FR 5 vur. Vur koş karşı 60'larla suya doğru karşıya ne varsa 60'larla ileri.
Koştum öne doğru. Blokluyorum.
Vur.
Aldım tekine.
Biz niye VS'ye gidiyoruz o gün?
Bastım grubu.
<laughs> Bu ne?
Lerno falan da vur. Vur kanka karşıya. Restore sil bak.
Restore attım.
On bastım.
Restore sil
Kilitledim sağdan.
Bence üçüncü görevi yaparız.
bak ona göre.
960. Tekme
Bence de.
33 at kanka 33 at.
attım.
Çıkma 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 33 at oraya çıkma.
Açıldı bastım o.
Çıkma yaklaş oraya yaklaş.
Bir tur daha böyle
Hamle sırası Kromposit'te.
Kanka sağımız var değil mi?
Hazır mısın?
Sağ sağ 70'lerle sağ 70'lerle vur.
Ben açacağım kürümü.
FR 5'te vur.
Bastım o.
Bir daha kanka suya dön şimdi 60'larla.
Bu neymiş?
Sol sol bak evet.
Sol suya 60'larla okuşlara vur. Lerno vur.
Restore silahmet restore silahmet.
Ananı.
Bastım.
Oğlum görev bitti.
Hemen kanka görev çek çabuk çabuk.
<laughs>
Sollu gel bak
profil fotoğrafı çıktı bana.
Ananız.
solu bir daha sol bir daha sol bir daha sol gel. Mageleri 60 adamlar koş. Durma devam et durma devam et. Direkt kanka 60'larla vur. Her şey vur rahat vur.
Bastım o. Arka mere geliyor.
Koştuk bir daha ileri. Melek atacak çünkü durma. Karşı
Kırmızı.
Evet evet.
karşı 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 koş koş kalabalık bayağı.
Ama sen de H olduğu zaman H'lı gelmiyor mu kalede?
Ben yürü. Direkt karşı 70 kanka bak ileri 70'lerle. Vur. Hemen FR 5 vur aksına. Vur devam et diğer partiye karşı 60'larla.
Sol bastım o.
Vur. Lerno olur sağlam pot bas.
Abo.
Hala parti var bak yaklaş.
Attım on be.
Tuşlara yaklaş.
Restore.
Direkt koş dörde. Koş dörde. Koş dörde. Birliği koş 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 durma. Nova geliyor bak.
Bastım o.
Dikkat et staff'la.
Stop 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 stop.
Staff staff sonra git başla.
Attım on.
Deus'tan başla. Staff hala staff direkt dörde doğru yukarı 70'lerle bak koş içe doğru karşı 70'lerle tam dörde tam dörde yukarı. Vur.
Restoranı filtrem kalmadı.
Ne oldu lan? Tek at var yalandan vur bir tane.
Sağ iç galiba.
Sözde sağ içte sağ bir ileri numara.
Duruyorlar lan duruyorlar.
İleri numara. Vur Fer numara. 5 de vur.
Tepeye bak tepeye.
Kör.
Nereye geldi attım on.
Onlar da ölecek, onlar da ölecek.
Hemen çık geri sola.
Tabi attım kaçın.
Canları staff'a girer.
Kör kafan.
Bir de ben atayım lan.
Ben DB'ye düşürdüm. Çık geri.
Bir de ben atayım. Bakayım nasıl ence atlıyor.
Var senin basına kanka. Çık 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 çık. Gerici geri. Döneceğiz doğru.
Çık Z'de.
Dön şimdi dön yürü yürü. Sizin kafaya karşı.
Orada kal, orada kal.
70'lerle vur.
Mineron.
Vur aşağı yönüne. Dön doğru.
Dur lan orada, dur olduğun yerde.
Buraya vur. Buraya vur. Buraya vur.
Git attı okçu orospu ya.
Orospu.
Hemen asasına geldik ya şimdi.
Kritik bastı.
Soldan düşün bak. Şey yapmayın sağ.
Ya bak. Direkt kanka 70'lerle ne varsa artık vur. Her şeyi vur.
Oh no!
White'lar da her fırsatı gelip kase alıyor. Sen nasıl aşkının öldüğünü hissedemezsin.
Beni götümden siktiler.
Direkt kanka sağ köşeye. Vur vur gördüler vur.
Allah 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 vur vur vur.
Kör.
Gördüler ki.
Geldiler ki.
On bastım bastım o. Ya Ganji sen de bir siktir git ya
Ananı.
60'a kit yedik o günle birlikte.
harbiden.
Ben de kilitledim 60'a.
Şu
Kesin
Angel atı
Ganji,
aşağısı.
Bastım o.
şuna vurun lan bir tane şu Ganji'ye öl lan.
O öldü kanka.
Ha.
Yine kit yedik.
Hala başka partiler aşağı gel.
Koşun meşlere sağda attım on attım on.
Aşağı gel aşağı gel. Yok başka.
Restore.
Mage partiler aşağı gel bir. Bir aşağı gel.
Vurun Onur.
Bizimkiler de vurdu ya. Bizimkiler korudu bizi.
String'i aldım.
Bize niye çıkarıyor? Sağdan koşalım işte ya.
Z Z Z. Şimdi koş kanka. Ama yok şu sol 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 direkt 70'lerle.
Sol yok da.
Vur.
Bastım o.
Orayı çektim burayı şimdi yıkacağız.
Harbiden kick ya.
Sol bir daha.
Sol
Sol bir daha geldi.
Oğlum çok
geldi.
Sol geldi.
kalabalıktı.
30 tara.
Evet abi bitir.
Sağda vurdu.
Tamam.
Koşalım lan şuraya.
Sol 30 arayalım. Koş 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 tam koş koş.
Bastım o.
Koş. Direkt birden sola başla kanka.
O gündeyim.
Hiç bize kalmadan başla.
Ben gittim komutanım.
TBL oradan.
Düşmeyin aşağı koridoru var. Koridora gel benimle. Direkt kanka 60'larla burada olanlar vur. 70'te vursanız beyler.
Görürsün.
Oradan CC süperliydi ölsün.
Gördüm Loren biraz geride.
Arka geldi mage.
Arkama gel vuracak.
Arka dön. Hemen koş koş. Öndekine koşsana direkt. Öndeki
TB.
Kör.
yuvası kuşlar.
Süper yedim bastım o.
Sonra diğerine geç patlasyonu.
Onur ne gerek vardı?
Saf saf.
Ha, tamam.
Hemen sağdakine geç kanka.
Ben bir
Ortadaki
Bir daha tamam.
yere
Ice dedim.
Wizard, Wizard.
Onun arkası be içeri gördün mü?
Solundaki.
Tepede bak.
Onun arkası bak.
Oradan koş devam et devam et devam et.
Nova döndü.
Direkt karşı 70'lerle vur.
Restore.
Her şeyi vur ortalığı.
Golledim.
Allahu Ekber. Ölmedi Lauren.
Vur lan.
Yıkar.
45, 45, 45, 45.
Restore az kaldı gidiyordu.
Koş solda öldü. Ha.
Direkt 60'larla koşuyorlar sağlı.
Sol.
Sol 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 sol.
Vur. Sağ bir 60 at. Bak kanka. Sol şimdi de 70'lerle al. Buraya da kesemedik.
Restore.
Vur. Leonov her şey vur.
Bastım o.
Çok iyisin Onur.
Hemen kanka çık yere. Koş önde. <laughs> Karşıya direkt 70'lerle. Vur. Her şey vur.
Git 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 git.
Arka çok fena geldi.
Ben on basacağım bastım.
Sağlı çevirsenize biraz.
Allah vurdum her şeyi. Sonra direkt.
DB
Bir sen git.
Testere.
aldım.
Atmadım sana. Sen kaç. Bak devam et ileri. Arkadaş 60'larla.
Adam skill basarak koşuyor ya.
Vur.
Tek at, tek at, tek at. Yeni safhasına tek at. Sağdaki hani kapıyı görüyor musun?
Sol köşe, sol köşe, sol köşe.
Tamam, evet, sol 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 direkt 70'lerle sol yürü.
60 döndü.
Vur. Her şeyi vur. Lerden açıldı, vur. FR 5'te vur. Lerden olur.
Bastım o.
Tamam bıraktım.
Saf kafana saf gitmek. Sağımızda
Sağlı kör attım ben.
DB'liydim Onur kür yat.
gitme gitme gitme. Yol geliyor gördün mü? Büyümüşten oraya koş. Direkt kanka 60'larla karşıya. Vur. 70'te vur. Koşu olana bak.
Kanji solda bak dikkat. On bastım Onur.
Hemen için saf 40 geldi. Saf saf
Bana
45 var.
saf.
çektim Z'den staff, Z'den staff.
Restoresi.
Koştuk karşısına smoke.
Z Z Z Z.
Bendeyim Ahmet.
Ezmesin.
Solda bak, solda, solda, solda bak, solda DB'li bak, solda DB'li.
Bağrına geç.
Dönün lan sola, on bastım.
Sol tepe koş, sol bak, sol koş, sol bak, sol
Helal lan Simple.
Basmadım.
tepe gel. Bak benle gel, benle gel. Beni izle, beni izle, beni izle, arkası açacağız. Beni
On bastım.
Restore.
izle, beni izle.
Yürüyün, yürüyün, yürüyün.
DB aldım.
Arkan kör, arkan şimdi 70'lerle vur, 60'ta vur.
Gel Ahmet gel.
On bastım.
DB açacağım ya, al beni aynen.
Zaten ölecekler oğlum. Ölecekler lan. Allah Allah.
Tamam ölecek de orada adamlar.
Hemen gel geri.
Ölsün.
Gel geri, gel bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bırak toplasın.
Duydum, gördün değil mi orada pres nasıl sıktım?
Helal lan.
Helal lan Simple.